Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Dizimizin yeni bölümünde Ebru'nun ihanetiyle adeta şok yaşayan Ceylan Çakırbeyli, eşi Hızır Çakırbeyli'nin tüm ikazlarına rağmen Cihan'ı devre dışı bırakır ve Fuat'ı ortaya çıkarmak için hedefe kendisini koyar. Hızır Çakırbeyli yeğeni Alparslan yetmiyormuş gibi şimdi de eşi Ceylan'ın hayatı için endişe etmeye başlayacak. Hızır Çakırbeyli şimdiki oyunu ise sevdiklerinin canını kurtarmak için kuracak. Didem'i kaçırma girişiminde başarısız olan Kaya bedelini canıyla ödedi. İdris Reis oğlu Kaya'yı toprağa vermenin acısını Hızır Çakırbeyli ve Haşmet Façalı'dan çıkarmak isteyecek. Yaman Korkmaz'ın çevirdiği oyuna düşen İdris Reis eski defterleri açarak memleketten akrabalarını çağıracak. Çakırbeyli ailesi tüm çabalarına rağmen yeni bir muhalif edinmiştir. İdris Reis'e doğru yol göstermeye çalışan Tufan Reis ise arada kalır. Ortalığı sakinleştirmek için yaptığı her hamlede başarısız olan Hızır Çakırbeyli de artık yeni bir mücadeleye hazırdır. Diğer yandan Yaman Korkmaz çevirdiği oyunlarına bir yenisini daha ekleyerek Ceylan Çakırbeyli'nin ortadan kaldırıldığı Cihan'ın yeğeni Özcan'ı ekler. Özcan'ı Hızır Ali'nin üzerine salan Yaman Korkmaz bir taşla iki kuş vurma niyetindedir. Yaman'ın bu hamlesi Façalılar ve İdris Reis arasındaki rekabeti daha da hareketlendirecektir diyerek videomuzu şimdilik burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.